Merhabalar arkadaşlar. Bugün katil Hamza vs Kedi
Ben Doktor Pıtır'ım. Doktor Pıtır dedim sana.
Aslında katil Doktor Pıtır vs Sniper'cı Kediko.
Kediko.
Şimdi videoyu başlatıyorum. 3 2 3 2 1. Önce düşünmen lazım. Evet arkadaşlar, kediler Olay Gamer kanalına hoş geldiniz.
Kediko.
Olay Bali 99'a hoş geldiniz. Doktor Peter ve
Bana kediko dedin değil mi?
Aa, çok şaşırdım.
Bana kediko dedin.
Kedi kod dediğim, evet. Evet.
Ben bunu bir alacağım. Alamazsın. Oh.
Evet. Büyük ışık üstünde yaklaşıyorum.
Hayır. Oh.
Ve Kediko şu anda neler yapıyor? Evet. Ön kamerada buluşuruz.
Değil mi? Futbol topu oynayayım mı? Futbol oynayayım ama çok zor hali.
Evet. Selfie çubuğunu çok kolayca çekiyorum. Ve şu anda kayda başlamak için can atıyorum. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Hamza, Pıtır, Doktor Pıtır
Çekeyim mi? Hı?
hazırlan.
Bu ne?
3, 2.
Stranger Things.
Abi neyse neyse. Hadi gidelim.
Devam ettir, devam.
Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kediko.
Efendim?
Kam kam.
Ha.
Evet. Hamza Doktor Pıtır kalk. Ne yapacağını biliyorsun.
Hazır mıyım?
Doktor Kediko tabi öncelikle Doktor Pıtır sana öğreteyim. Doktor Pıtır bak. Öncelikle ben videoya başladığımızda diye bağıracaksın. Daha sonra
Biliyorum, biliyorum.
Kediko sen de aa kaçalım böyle yapacaksın.
Hayır, öyle yapmayacağım. Ben şunu yapacağım.
Yani düşünüyor musun? Sen de aklına
Ben bunu yapacağım. Bakayım.
Sonra çocuk güçsüz kalacak. Değil mi?
Evet.
Ama tabii ki ona nerf... Bakayım bir atıyor mu? Bakacağım.
Ha, boş yere denk gelmiş, tamam.
Aha, Mert bak nişan alma.
Şimdi dolu yer.
Bak tekrar çek. Böyle kalsın. Bak nişan alma. Nişan almayan silaha benzet.
Tamam, ben şöyle yapacağım.
Bak sadece bas.
Ben şöyle yapacağım.
Sadece basıyorsun, atmıyor.
Şöyle mi yapayım? Böyle çok saçma oluyor. Ben direkt şu nişangahı çıkarayım ben en iyisi. Bu şimdilik burada dursun. Böyle daha iyi.
Tamam. Doktor Pıtır kalk.
Pompalı tüfek gibi oldu bu da.
Bir sıttık ısmarlasanız olur mu?
Sıktık mı?
Al.
Erdem.
Çakma sağlıklı sıktık.
Erdem, bu uçtaki şey niye böyle dönüyor?
Onu çıkartmak için ya da takmak için kullanılıyor.
Nasıl çıkarılıyor? Nasıl çıkarılıyor?
Dön. Dur. Böyle yap. Çıkıyor.
Ver bakayım. Mekanizmaya bakacağım. Tamam. Ben böyle de kullanırım bunu. Çok güzel oldu.
Tamam. O zaman
Pompalı tüfek gibi oldu. Hamza bomba atara benzemedi mi?
o bir tık daha şeye.
Bomba atara benziyor.
Yok, bazukaya benziyor.
Daha hızlı atıyor.
Evet, başlatıyorum. 3 2 Hamza kalk. 1 0.
Bak. <laughs> İyi misin?